Nevrotik bir video serisinin üçüncüsüyle karşınızdayız. İnsanlara yaklaşma. Temel çatışmayı yalnızca birkaç kişide nasıl iş gördüğünü göstererek anlatmak mümkün değildir. Bu çatışmanın yıkıcı gücü nevrotik kişinin etrafına savunmacı bir yapı inşa etmesine neden olur ve bu savunmaya dayalı yapı yalnızca çatışmanın gözden kaçmasına neden olmakla kalmaz, çatışma defansif yapının içine öylesine sıkı bir biçimde sarmalanmıştır ki onu saf biçimiyle ayrıştırmak mümkün olmaz. Sonuç olarak yüzeyde gördüğümüz çatışmanın kendisinden çok çeşitli çözüm girişimleridir. Dolayısıyla sadece vaka öykülerinin detaylandırılması bu çatışmanın tüm bileşenlerini, ince ayrımlarını tam olarak açığa çıkarmaya yeterli olmayacak. Sunum kaçınılmaz olarak bazı somut ve rastlantısal koşullara bağlı kalacak ve ortaya çıkan tablo yeterince berrak olmayacaktır. Ayrıca bir önceki bölümde çizilen çerçevenin içinin hala doldurulması gerekiyor. Temel çatışmanın tam olarak neleri içerdiğini anlamak için önce her karşıt öğeyi tek başına ele almalıyız. Eğer hangi öğelerin hangi tip kişilerde öne çıktığını ve kimler için daha uygun olduğunu gözlemleyebilirsek bunu bir ölçüde başarmış oluruz. Basitleştirmek adına bu türleri uyumlu, saldırgan, mesafeli kişilik olarak sınıflandıracağım. Her vakayı incelerken daha makul olan tavır ve davranışlar üzerinde odaklanıp bunların geride bıraktığı çatışmaları olabildiğince dışarıda tutacağız. Bu tiplerin her birini incelerken kişinin diğerlerine yönelik temel tavır ve davranışlarının bazı ihtiyaçlara, özellikle hassasiyetlere, keltlenmelere, kaygılara ve en önemlisi de belirli değer yargılarının oluşmasına neden olduğunu ya da en azından bu oluşumu kolaylaştırdığını göreceğiz. Bu şekilde ilerlemenin bazı sakınca ve olumsuzlukları olduğu gibi bir takım avantajları olduğu kesindir. Bir dizi tavrın, tepkinin, inancın ve düşüncenin yapı ve işleyişini incelemeye, bunların açıkça görüldüğü kişilerden başlamak, benzer bileşimleri az çok belirsiz ve karışık olduğu durumlarda da tanımamıza yardımcı olacaktır. Ayrıca tabloya saf haliyle bakmak bu üç tavrın özündeki uyuşmazlığın da açığa çıkmasını sağlayacaktır. Demokrasi, faşizm benzetmesine geri dönecek olursak, eğer demokratik ve faşist ideolojiler arasındaki temel farkı görmek istiyorsak, bazı demokratik idealleri olmasına rağmen alttan alta faşizan yöntemlere eğilim duyan bir kişiyi anlatarak başlayamayız. Yapacağımız daha çok ulusalcı sosyalist hareketi anlatan yayınlardan faşizan zihniyete ilişkin genel bir fikir edinmeye çalışmak ve sonra bunları demokratik yaşam biçimini en iyi örnekleyen anlatımlarla karşılaştırmaktır. Bu bizim iki düşünce sistemi arasındaki karşıtlığa ilişkin daha net bir fikir edinmemizi sağlayacağı için bu sistemler arasında orta yol bulmaya çalışan kişi ve grupları da anlamamıza yardımcı olacaktır. Birinci grup yani uyumlu tip insanlara yaklaşma dediğimiz eğilimin tüm özelliklerini gösterir. Belirgin bir sevgi ve onay ihtiyacı içindedir. Özel olarak ise hem hayattan tüm beklentileri karşılayıp hem iyiliğin ve kötülüğün sorumluluğunu kendi üstüne alacak bir eşe, yani bir arkadaşa, bir sevgiliye, bir karı ya da kocaya gereksinim duyuyordur. Kendisinin başarıyla çekip çevrilmesi bu eşin başlıca görevidir. Bu gereksinimler tüm nevrotik eğilimlerde ortak özellikler gösterir. Zorlantılıdırlar.
Rastgeledirler ve karşılanmadıklarında kaygı ya da umutsuzluğa neden olurlar. Bu ihtiyaçlar söz konusu olan ötekilerin gerçek değeri kadar kişinin onlara yönelik gerçek duygularından da hemen hemen bağımsızdır. Bu ihtiyaçlar farklı biçimlerde dile getirilse de temelde yakınlık ve aidiyet arzusu etrafında toplanırlar. Uyumlu kişi ihtiyaçlarının rastgeleliğinden ötürü kendi cana yakınlığını ve çevresindekilerle ortak özelliklerini gereğinden fazla büyütme, onlardan farklı olduğu yanları ise göz ardı etme eğiliminde olacaktır. İnsanlara ilişkin böyle yanlış fikirler edinmesi aptallığından, cehaletinden ya da gözlem becerisinin eksikliğinden değil, ihtiyaçlarının zorlatılı karşı konulmaz doğasından ileri gelmektedir. Kendisini bir hastanın da çizimiyle gösterdiği gibi etrafı tuhaf ve tehlikeli hayvanlar tarafından sarılmış bir bebek gibi hissediyordur. Resmin tam ortasında saldırmayı bekleyen bir ayının, ısırmayı bekleyen bir köpeğin, her an üzerine atlamak üzere olan bir kedinin ve boynuzlamayı bekleyen bir boğanın ortasında minik ve savunmasız bir biçimde duruyordur. Kuşkusuz böyle bir durumda diğer şeylerin gerçekte nasıl bir doğaya sahip olduğu onu ilgilendirmez. En çok daha saldırgan, daha korkutucu olanların sevgisine ihtiyaç duyar. Özetle bu tip başkaları tarafından sevilmeye, istenmeye, arzulanmaya ihtiyaç duyar. Kabul edildiğini, hoş karşılandığını, onaylandığını ve takdir edildiğini hissetmek ister. Kendisine ihtiyaç duyulmasını, özellikle de belirli bir kişi önemli olmayı ister. Yardım edilmeli, korunmalı ve yönlendirmelidir. Analiz sırasında analist hastanın dikkatini bu ihtiyaçların zorlantılı karşı konulmaz doğasını çektiğinde muhtemelen tüm bu arzularının son derece doğal olduğunu öne sürecektir. Ve kuşkusuz buna hakkı vardır. Sadistik eğilimleri altında tüm sevgi kapasitelerini büsbütün yitiren kişiler dışındaki herkesin sevilme, ait olma, yardım edilme gibi istekleri olduğunu varsayabiliriz. Hasta sevilmek ve onaylanmak adına tüm bu çılgınca çırpınışında samimi ve içten olduğu konusunda ısrar etse de gerçekte kendini güvende hissetmeye yönelik duyduğu bu doymak bilmeyen arzu hakiki olan kısmının üstünü büyük ölçüde örtmüştür. Bu arzuyu doyurma ihtiyacı öyle şiddetlidir ki yaptığı her şey onu tatmin etmeye yöneliktir. Bu süreç içinde karakterini biçimlendiren bazı tavır ve özellikler geliştirir. Bunlardan bazılarının onu cana yakın kıldığı da söylenebilir. Kendi sınırları çerçevesinde başkalarının ihtiyaçlarına karşı duyarlı hale gelir. Söz gelimi mesafeli kişinin uzaklık isteğine karşı oldukça kayıtsız olması muhtemelse de başka birinin yakınlık, yardım, onaylanma gibi ihtiyaçlarına karşı tetikte olacaktır. Diğerlerinin beklentilerini ya da beklediklerini düşündüğü şeyi otomatik olarak karşılamaya çalışacaktır.
Bu çoğu zaman kendi duygularını gözden kaçırmasına mal olsa da, sınırsız bir biçimde duyduğu sevilme arzusu dışında kendi sınırları dahilinde uyumlu, düşünceli, fazlasıyla minnettar ve cömerttir. Aslında kalbinin derinliklerinde diğerlerini fazla önemsemediğini ve onları ikiyüzlü ve menfaatçi olarak görmeye yatkın olduğu gerçeğini görmez. Ancak bilinç dışı olan bir süreci bilinçli terimlerle ifade edecek olursam kendini herkesi sevdiğine, herkesin iyi ve güvenilir olduğuna inandırmaya çalışır. Ki bu yanılgı onu yalnızca hayal kırıklığına ve hüsrana uğratmakta kalmayıp genel güvensizliğini de arttırır. Bu özellikler sandığı kadar değerli değildir. Bunun nedeni özellikle kendisinin başkalarından beklediği ve getirilmediği takdirde oldukça rahatsız olacağı şeylerin tümünü kendi his ve yargılarına başvurmadan körü körüne yerine getirmesidir. Bu özelliklere eşlik eden bir diğer özellikler ise kötü bakışlardan, tartışmadan ve rekabetten kaçınmasıdır. Başkaları tarafından idare edilmeye, geri planda durmaya ve sahneyi başkalarına bırakmaya yatkındır. Yatıştırıcı, uzlaştırıcı ve en azından bilinçli olarak garez ve kine dayanamayacaktır. Öç ve intikam isteği öyle derinlere bastırılmıştır ki çoğu zaman nasıl bu kadar kolay gönlü alınabildiğine ve hiçbir zaman fazla kin tutmamasına şaşırır. Bu bağlamda önemli olan başka bir şey de otomatik olarak suçu, hatayı üzerine alma eğilimidir. Gene gerçek duygularından bağımsız olarak, yani gerçekte kendini suçlu hissedip hissetmediğinden bağımsız olarak herhangi bir haksız eleştiri ya da saldırı karşısında diğerlerindense kendini suçlama ve kendinden şüphe etme eğiliminde olacaktır. Bu tavırlarda belirgin ketlenmeler arasında belli belirsiz bir geçiş vardır. Saldırganca herhangi bir davranış tabu olduğundan kişinin belirli alanlarda ketlendiğini görürüz. İddialı, eleştirel ve talepkar olmak, emir vermek, başkalarını etkilemek ve hırs gerektiren amaçlar için çabalamak. Ayrıca hayatı büsbütün başkalarına yönelik olduğundan ketlendiği alanlar çoğunlukla kendi için bir şey yapmasını ya da kendi başına zevk almasını engeller. Bu öyle bir noktaya gelebilir ki herhangi biriyle paylaşılmayan bir deneyim, bu ister bir yemek, ister bir gösteri, ister bir müzik, isterse de bir manzara olsun, anlamsızlaşır. Kuşkusuz haz ve eğlencenin böyle katı bir biçimde sınırlanması yalnızca o kişinin hayatını fakirleştirmekle kalmayıp onu diğerlerine de daha bağımlı kılar.